Sevgili gençler, hepinize merhabalar. Arkadaşlar, son zamanlarda gördüğüm en çok beğendiğim trigonometri sorularından birisi. Sorumuz nereden? Emeğe saygı babında 3D yayınlarının Türkiye geneli deneme sınavından bir soru. Gelin hiç vakit kaybetmeden sorumuzu okuyalım. Şurada görüyorsunuz zaten tanjant 35'i bize ne vermiş? 1 bölü m vermiş. Aşağıda yazan cos 10 çarpı sin 10 artı tan 70 artı cos kare 10 işleminin m cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şimdi burada iki tane terim var. Şu bizim birinci terimimiz, şu da bizim ikinci terimimiz. Her ikisinde de cos 10 var. Biz burayı cos 10 parantezine alalım. Ben burayı kosinüs 10 parantezine alıyorum. Kosinüs 10 parantezinde. Burası ne oldu benim için? Sinüs 10 artı tanjant 70'te şöyle yazıyorum arkadaşlar. Tanjant 70'te sinüs 70 bölü kosinüs 70 çarpı şuraya da bir tane cos 10 parantezine aldım. Cos 10 yazdım. Peki şu parantez içinde payda eşitleyelim. 1 dedik. Burayı kosinüs 70 ile çarpıyorum. İşlemleri kısaltmak için, yani tek tek yazsam mı hızlı yazsam mı bilmiyorum ama şurası bizim için kosinüs 10 çarpı yukarısı bizim için bakın ne geldi? Sin 10 çarpı cos 70, sin 70 çarpı cos 10. Burası sinüsün açılımı gelmedi mi? Sinüs A artı B'nin açılımı geldi. O zaman burası bizim için sinüs 10 artı 70'ten burası bizim için sinüs 80 değil midir? Şöyle daha güzel yazayım. Burası bizim için sinüs 10 artı 70 sinüs A artı B'nin açılımı geldi. Paydamız da bizim için kaç geldi arkadaşlar? Kosinüs 70 geldi. Şunların başına eşitlik yazalım. Şurada sonra burası kosinüs 10 çarpı şurası sinüs 80 bölü kosinüs 70 geldi. Kosinüs 70 geldi. Tamam. Şimdi eğer ki şu 80'i 10'a çevirebiliyorsak bunu hiç vakit kaybetmeden çevirelim. Tahtayı böldüm. Şu tarafta çeviriyorum. Kosinüs 10 çarpı burayı sinüs 10 bölü sinüs 10 bölü cos 70'te sinüs 20 diye yazdım. Sinüs 20 diye yazdım. Tamam. Peki sin 20'yi de arkadaşlar yarım açı formüllerine çevirirsem sin 20'yi de, pardon yanlışlık oldu mu? Cos 10 sin 80, şurada hata yaptım. Silgimi küçülteyim. Şurasını nasıl yazmam lazımdı? Sin 80 neye eşittir arkadaşlar? Kosinüs 10'a eşittir. Şurasını ben kosinüs 10 diye yazdım. Yanlışım var mı? Yok. Allah'tan gördüm ve hemen düzelttim. Sin 20 eşit. Sin 20'yi de biz 2 sin 10 çarpı kosinüs 10 diye yazdık. Sonra burası kosinüs 10 çarpı kosinüs 10 geldi. Şu kos 10'lar birbirini götürdü mü? Götürdü. Peki benden istenilen ifadeyi kosinüs 10'u ne buldum arkadaşlar? 2 çarpı sin 10'a. Ben bu benden istenene x diyorum ve bu cebimizde bir dursun. Ben buna bir yıldız diyorum. Peki güzel kardeşlerim, güzel kardeşlerim. Tahtayı böldüm. Tahtayı böldüm. Benim elimde ne var? Benim elimde. Şimdi duralım. Çok önemli bir yorum yapmamız lazım. Benim elimde 10 derece var. 10 derece var.
10 derece var ve bana 35 derece verilmiş. 35 derece verilmiş. Peki 10 ile 35'in birçok öğrenci bunu görememişler. Yani toparlıyorum hocam, bir türlü bağlantıyı kuramadım diyor. 10 ile 35'in toplamı kaç derece yapar güzel kardeşlerim? 45 derece yapar. Oo, aman tanrım, işte sorunun güzeli de burada. Yani AYT sınavına gelse milyonları eleyebilecek çok güzel bir soru. O zaman biz burada tanjantın açılımına gidelim. Tanjant 35 artı 10'un açılımına gidelim. Kalemi birazcık daha inceltmek istiyorum. Güzel kardeşlerim. Tanjant 35 artı 10, tanjant 45'ten dolayı 1 midir? Evet. Buranın açılımını yapalım. Tanjant 35. Tanjant 35. Neyse tane tane yazalım. Tanjant 35 artı tanjant 10. Tanjant 10 bölü tanjant 10 bölü. Şurası da ne olacak bizim? 1 eksi tanjant 35 çarpı tanjant 10 değerimiz kaç eşit? 1 eşit. Şurada bir şey söylemedik. Şunu söyleyelim arkadaşlar. Şurada bizim için şurayı sıkıştırmaya çalışacağım. Şurada şunu şuna bölersek, şu ikisini birbirine bölersek, burası bizim için kot 10 değil midir? Kot 10'u 2'yi de karşıya atıyorum. O zaman ben buradan kotanjant 10'u ne buluyorum? 2x buluyorum. Peki tanjant 10 nedir bizim için? Tanjant 10'umuz da 1 bölü 2x'tir. Şimdi ben bu değerleri ne yapacağım? Yerine yazıyorum. Şu sol üst tarafta yerine yazıyorum. Tanjant 35 benden istemiş 1 bölü m. Tanjant 10 ne? 1 bölü 2x bölü 1 eksi tanjant 35'imiz 1 bölü m. Tanjant 10 değerini kaç bulmuştuk? Tanjant 10'da 1 bölü 2x ve burayı da kaç değeri de kaçtı? Tanjant 45'ten dolayı 1'di arkadaşlar. Şimdi burada bazı işlemleri hızlı hızlı yapalım. Şurayı 2x ile çarpalım. Şu paydayı da şu karşıya atalım. Şurası bizim için sol taraf 2x artı 1 bölü 2mx oldu. Şunu da sağ tarafa atarsak 1 eksi 1 bölü 2mx. Burayı da toparlarsak şurada bizim için 2mx eksi 1 bölü 2mx. Paydalarımız gidiyor. 2x artı 1 bölü 2mx. 2mx'lerimiz sadeleşti. 2x artı 1'imizi gençler ne bulduk? 2mx eksi 1 bulduk. Peki biz burada bizden ne soruyordu? Biz x'i arıyoruz. X'in m türünden değerini arıyoruz. O zaman bütün x'leri bir tarafa toplayacağız. Şurada bir hata yapmışım. Şu paydayı m ile genişleteceğiz. M ile genişletince şurası da bizim için m olacak. Şurası da aynen m. Şurası bizim için m olacak. 2x artı m. Şurası da 2x artı m. Şu eksi 1'i karşıya attım. M artı 1'imiz. Şurada da 2mx eksi 2x oldu. Burayı da arkadaşlar x parantezini alırsak 2m eksi 2'miz m artı 1 geldi. Buradan da x değerini ne bulduk? M artı 1 bölü 2m eksi 2. M artı 1 bölü 2m eksi 2. Yani sorumuzun cevabını D şıkkı buluyoruz. Soruda iki cümle vardı. Önemli cümle ve diğerleri. Önemli cümlemiz neydi? Burada 35 ve 10'dan 45'e bağlamak sorunun en önemli yeriydi. Onu gördük. Sorumuzu çözdük. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın gençler.